6 Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinde depremden 49 gün sonra eğitim öğretim tekrardan başladı. 11 ili etkileyen depremlerin ardından eğitime ara verilen Ekinözü ilçesinde 1600 öğrenci için ders zili çaldı. Abdürrahim Karakoç İlkokulu'nda düzenlenen törende saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Turaç törende yaptığı konuşmada öğrenciler olmadan okul binalarının hiçbir anlam ifade etmediğini söyledi.
Bugün burada bu sığınağın çatısı altındasınız. Sizlere en güvenli şekilde eğitim öğretim hizmeti verebilmek için, öğretmen arkadaşlarımıza en güvenli ortamları sunabilmek için her türlü tedbiri aldık. Bakanlığın sağladığı imkanlar çerçevesinde en güvenli ortamları hazırladık. Bu süreçte bizi yalnız bırakmadığı için başta Gazi Osman Paşa İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve ekibi olmak üzere telefon açıp sizin için ne yapabiliriz diye soran her dostumuza, arkadaşımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.